Hepinize merhabalar. Karantina günlerinde neler okuyalım serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bir önceki videomuzda üçer kitap önermiştik. Bu videomuzda yine e, bu öneri kitaplara devam edeceğiz. E, öncelikle istersen sen başla hayatım.
Tabii olur. İlk kitabım Panama Yayıncılık'tan çıkan Benliğini Arayan Çocuk. E, Dips diye bir çocuğumuz var. E, okul öncesi çağında. Zeka geriliğinden şüphe ediliyor. Ailesi ve arkadaşları tarafından dışlanma mevcut. E, oyun terapisi ile benliğini bulması, kendini bulması serüveni anlatılıyor. Yazar e, birebir e, yaşanmış bir oyun terapisi seanslarını kitaplaştırmış. Bu yönden gerçekçiliği de ön planda. E, akıcı olsun ve e, çocuk dünyasını anlayabileyim diyorsanız e, bu kitabı öneririm size.
Evet. Ben günümüz yazarlarından biriyle karşınızdayım. Seray Şahiner'in Antabus adlı kitabı. Ee, bu kitap aslında toplumumuzun kadına bakış açısını böyle çarpıcı yönden ele alan ve Seray Şahiner'in de e, bence yazdıklarının içinde zirve yaptığı kitaptır kendileri. Ee, bir üçüncü sayfa haberiyle başlar ve e, içinde bir kadının hayatı üzerinden e, yapılan pazarlıklar, işte bir kadının para karşılığında, e, bir menfaat karşılığında bir başkasıyla evlenmeye zorlanması, tecavüze uğraması, sonunda işte intiharına varana kadar böyle toplum tarafından o noktaya itilmesi yolundaki uygulanan o baskılar, yaşadıkları birçok şeyi çarpıcı bir şekilde ele almış Seray Şahiner ve en sevdiğim yönlerinden biri bu olayları anlatırken çok kinayeli bir şekilde anlatması. Yani böyle çok çarpıcı bir şey okuyorsunuz ama acı bir gülümseme oluyor suratınızda. Böyle hem gülüyorsunuz hem düşünüyorsunuz. Orijinal bir kalemim var. Denemeniz gereken yazarlardan birisi diye düşünüyorum. Kadın hikayesi dediysem kadınlar okusun demiyorum. Bütün e, okuyucu kitlesine hitap eden bir yazardır kendileri.
Yani erkekler de okusun diyorsun.
Okusun. Okuyun yani.
<laughs> Sıradaki kitabım bir Atatürk biyografisi, Kurt ve Pars.
<laughs>
Atatürk'le ilgili merakınız varsa ve Atatürk'ü objektif bir dille kaleme alınmış bir eser okumak istiyorum diyorsanız bu kitap sizin için biçilmiş bir kaftan. bin dokuz yüz kırk yılında yazılmasına rağmen dönemin ruhunu, milli mücadeleyi, Osmanlı'nın son dönemini, Atatürk'ün kişiliği ve çevresini çok güzel yansıtmış. Zaten bir biyografik eseri değerli kılan şey E, tamamen eksi yönlerini de artı yönlerini de o kişinin ortaya koyabilmesinde ortaya çıkıyor. Bu kitapta da Atatürk'ün eksi ve artı yönlerini mümkün mertebe vermeye çalışılmış. E, dili de çok sade. Atatürk'ü anlamak istiyorsanız bugünlerde okumanızı tavsiye ederim.
Benim ikinci kitabım e, klasiklerden biri. Hem e, içindeki çocuğu öldürmeyenlere hem de evinizde çocuklarınız varsa çocuklarınıza muhakkak oku, okutmanız gereken kitaplardan birisi Küçük Prens. Gördüğünüz üzere ben bayağı keyif alarak okumuşum bu kitabı. E, kesinlikle her cümlesinin neredeyse altını çizmek istediğim kitaplardan biriydi. Dönüp tekrar tekrar okudum. Hatta böyle bu aralar tekrar bir okuma isteğim uyanmış durumda. E, hatta e, böyle çocuklarınızı kitap okumaya alıştırmak için, daha şevklendirmek için bu baskısını size kesinlikle tavsiye ederim. Can Çocuk'tan çıkma bu ciltli özel baskısı. İçinde böyle çizimleri olan kitabı oldukça sevimli hale getirmişler. Ee, zaten güzel bir kitap ama bu haliyle bence çocuklar için çok daha cazip ve e, sevilesi bir kitap haline gelmiş. Tavsiye ederim. Okuyun, kafanızı dinleyin, hayal dünyanızı genişletin ve keyif alın.
Evet. Bugünlerde insanlarla ilişki kurmayı, iletişim kurmayı çok özledik. Malumunuz evdeki kişiler dışında pek dışarıda eğer zorunlu kalmadıkça ya da orada sağlık çalışanları gibi çalışmak zorunda değilsek iletişimimiz minimum düzeyde. Ama ben bir iletişim kitabıyla geliyorum. Kendisi kişiselgelişim türünde gözükse de bence bir iletişim türünde yazılmış muntazam bir eser. Dale Carnegie'nin Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı. İsmi ilginç gelebilir. Hani bir kitapla mı dost kazanılabilir e, diye düşünebilirsiniz ama e, içinde birebir e, yaşanmış örneklerle, örneklerle desteklenen e, bir kitap. E, hepimizin gözden kaçırdığı bazı noktalar var insanlarla ilişki kurarken, iletişim kurarken. E, bu noktalara temas etmiş ve e, insanlarla daha iyi nasıl iletişim kurabiliriz, insanları daha iyi nasıl yönetebiliriz, insanları kendimizi daha çok nasıl sevdirebiliriz, bunu yaşanmış örnekler yoluyla e, anlatmaya çalışmış yazarımız. E, sanki bir kitap okuyor gibi değil de sizinle sohbet ediyor gibi bir kalem, kalemi var e, yazarımızın.
Okumanızı şiddetle tavsiye ederim.
Şöyle diyebilir miyiz? Bu kitap aslında kişiselgelişim alanındaki kitaplara hani ön yargısı olan büyük bir kitle var ki ben de kendimi bunlardan sayabilirim. Onlara, e, onların ön yargısını kırabilecek dolu dolu bir kitap diyebilir miyiz bunun için?
Kesin, kesinlikle.
Yani ben kişiselgelişim sevmiyorum diyen insanlar da bu kitabı bir denemeli kesinlikle.
Ki bu kitabı yazarken yüzlerce önemli kişiyle görüşmüş, mülakat yapmış, biyografilerini incelemiş. Yani Edison'dan tutun Abraham Lincoln'a kadar bin dokuz yüz yirmilerde yazılan bir kitap zaten. Ee, o kişilerin insanlarla iletişimi nasıl kurduklarını, insanları nasıl yönettiklerini püf noktalarını vermiş bu kitapta. O yüzden çok da uzatmayayım.
Hmm, çok iyi. Evet, aynen.
Okuyun, lütfen okuyun.
Evet. Ben yine iki kitapla geleceğim. Sıradaki yazarım Hasanalitoptaş. Hasan Ali Toptaş'ın Ben Bir Gürgendalıyım ve Yalnızlıklar kitabı. Aslında tek kitabını koyacaktım ama şu kitabı da koymadan geçemedim. Bu bir şiir kitabı. Ee, ben normalde çok şiir okuyabilen bir insan değilim açıkçası. Çok alışkanlığım yok ve yoruluyorum, sıkılıyorum, çabuk bırakıyorum şiirleri. Ama Hasanalitoptaş'ın bu kitabı yalnızlık, bir yalnızlığı kaç farklı şekilde ifade edebilir insan sorusunun cevabı resmen. Hiç sıkılmadan böyle daha biraz daha yok mu, daha fazla yazmalıydı diyerek okuduğum bir şiir kitabıydı. O anlamda benim gibi böyle şiir okuma noktasında sıkıntı yaşayan ama bir şiir de okusam keşke diyen insanlar için tavsiye anlamı olsun diye ekledim bu kitabı. Onun dışında asıl önermek istediğim kitap Ben Bir Gürgendalıyım. Bu yine bir çocuk kitabı. Ee, ben listeme bayağı bir çocuk kitabı almışım. Onu fark ettim şu an.
<laughs>
<laughs> Ama belli ki bu dönemde böyle kafamı e, sakinleştirecek, beni eğlendirecek kitaplara ihtiyacım varmış. O yönde kitaplar seçmişim. Öyle düşünüyorum artık. Bu yine çocuklarınıza okuma keyfi kazandırabilecek güzel çizimli baskılardan birisi. Sadece okuma keyfi değil, çevre bilinci, hak, adalet, özgürlük gibi kavramların e, çocuklara öğretilmesi, anlatılması açısından inanılmaz güzel kitaplardan biri. Hasanalitoptaş zaten çok sevdiğim bir yazar ve çok insancıl bir yazar gerçekten. E, bu kitabında da o insancıl yönüyle çocuklara yumuşak yumuşak dokunarak anlatmış bütün kavramları. Kesinlikle hem çocuklarınızı okutun hem de siz kendiniz okuyun ve bir kez daha insan gerçeğini Hasan Ali'den de okumuş olun.
Evet, ne kadar güzel söyledin.
Teşekkür ediyorum bu cümle için.
<laughs> Sen de okumalısın hayatımın.
<laughs>
<laughs> Evet, bizden şimdilik bu videomuzda da bu kadar. Serimizin devamı gelecek yine. Bir, bir ya da iki video daha muhtemelen bu yönde çekeceğiz. Olabildiğince böyle daha kısa, daha sizi yormayacak kitaplar seçmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ee, ama içlerinde yine zorlayıcı kitaplar da olacak. Hazır karantina günlerindeyiz. Hani karantina deyip gözünüzü korkutmak ya da psikolojinize kötü etkide bulunmak istemiyoruz. Ee, ama hazır böyle kendimizle baş başa kaldığımız günlerdeyiz, değil mi hayatım? Kendimizle baş başaysak kendimizi tanıyalım. İnsan gerçeğini tanıyalım. Ee, yazarlar kitaplar üzerinden bütün bunları kavrayalım ve kavratalım istiyoruz. Kitaplarla kalın ve mutlu kalın.